Merhaba sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Güneş ve Merkür Kova burcunda sizin 5. evinizde konumlandı. Bu ay aşık olabilirsiniz, yeni bir ilişkiye çekilebilirsiniz. Flört alanlarınız aktivite olabilir. Güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yeni date'ler yapabilirsiniz. Bu gibi alanlarda uğraşlar elde edebilirsiniz. İletişim konularında ise bir yeteneğiniz varsa bunu pazarlamak, piyasaya sunmak, yani bunu iletişiminizle, çenenizle veya bir teknolojiyle, bir sunumla veya bir sosyal medya mecrasıyla piyasaya sunmak için çok ideal bir ay. Çocuklarla bol uğraş vereceksiniz ve sürpriz bir akrabanızın gelmesiyle evinizde cümbür cemaat bir çocuklu bir ay geçirebilirsiniz veya bir yakınınızın çocuk haberini de bu ay alabilirsiniz. 5. evinizle ilgili Mars da Kova'ya geçecek. Venüs de, ya bunlarla bir toplaşmalar hakim Kova burcunda gezegenlerin. Nasıl önceki ayda Oğlak burcunda toplaşmalar yaşadıysak şimdi Kova burcunda toplaşmalar yaşıyoruz. Bu da sizin özellikle yükselen terazilerin 5. evine tekabül ediyor. Sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Flörtünüzden gelebilecek aniden bir çıkma teklifi, date teklifi alabilirsiniz. Veya bir yeteneğiniz bir anda keşfedilebilir. Bununla ilgili şeyler yaşayabilirsiniz. Venüs ve Plüton'un burada eşlik etmesiyle ilişkisi olanlar için, devam eden ilişkiler için romantik aşklar yaşamanız söz konusu. Tekrar bakalım. Güneşin balığa geçmesiyle sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Evcil hayvanınıza da dikkat edin varsa bu süreçte. Dolunay sizin gizli sırları, dedikoduları ve kıskanç insanları açığa çıkarması ve bu konuda sizin farkındalık yaratmanızı ve insanlara karşı tutumunuzun değişmesine söz konusu olacağını söylüyor. Ruhsal sorunlarınızda ise psikolojik sorunlarınızı yaşıyorsanız, bir depresyonunuz varsa, bir takıntınız varsa, anksiyeteniz varsa bunlarla ilgili iyileşmeye gidebileceğinizi de bize gösteriyor.